Türk Silahlı Kuvvetleri Lice kırsalına hava harekatı düzenledi. Terör örgütü PKK'ya ait 16 hedef imha edildi. Lice kırsalında alınan anlık bir istihbaratı değerlendiren Türk Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları harekete geçti. Bölgede teröristlerin sığınak ve barınağının bulunduğu hedefleri tespit eden uçaklar 16 hedefi ateş altına alarak imha etti. PKK'lı teröristlere yönelik operasyon düzenlenen Lice ilçesinin kırsal kesiminde bulunan 13 köyde ise sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Diyarbakır Valiliği tarafından yapılan açıklamada Yamaçlı, Yalımlı, Büyükçağ, Saydamlı, Bayırlı, Seyrek, Yeşilburç, Konuklu, Kılıçlı, Akçabudak, Ulucak, Yorulmaz, Baharlar köylerinde sivil vatandaşların zarar görmemesi amacıyla 18 Haziran 2016 Cumartesi gününden geçerli olmak üzere ikinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir denildi. Öte yandan Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye yönelik atış yapma hazırlığında olduğu tespit edilen IŞİD terör örgütüne ait 32 hedef vuruldu. Fırtına obüsleriyle yapılan atışlar ve koalisyon uçaklarının iki hava harekatı sonucu belirlenen hedefler imha edildi. Yapılan atışlarda ilk tespitlere göre 13 IŞİD'li terörist öldürüldü.